Harika görünüyorsunuz. Çok güzel. Ne kadar güzelsiniz.
Öyle.
Bayıldım.
Kalk kalk ayağa kalk.
Hoş geldiniz.
Bülent Ersoy geldi tabii.
Hoş geldiniz.
Herhalde kör hafız.
<laughs> Ay
Efendim, efendim,
Çekil şuradan be.
ben
efendim.
Böyle böyle o yoluk saçlarını, o yoluk saçlarını, o yoluk saçlarını.
Ah, ah. O yolu saçlar, biz terledik.
hayatım çok
Safiye ile kuruta kuruta bir hal olduk.
bayıldık elbisene.
Ya bırak ya sen de boş lafları.
Olağanüstü.
Kraliçem, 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 kraliçem.
Neyse.
Gülden çantamı mı versem, ne yapsam?
Ben ayağa kalktım.
Bütün bu çiçekleri yolup size mi getirsem Bülent Hanımcığım?
Her zaman
Ay sen sus be.
Aşkım ne demek, rica ederim. Ay ne yapsam? Nereye gideyim? Ne yapayım dedim. Ne isterseniz onu yapayım. Estağfurullah, estağfurullah dedi. Ondan sonra peki dedi. Baktım yumuşacık oldu. Oh, oh tamam dedim. Atlattık, atlattık dedim Allah'ım.
bu ne güzellik ya Rabbi, çiçekler gibi. Ay olamaz böyle bir şey.
Çok güzel gözüküyorsunuz ya.
Evet, çok güzelsiniz.
Ne yaptınız?
Çok.
Vallahi danslar ettik.
Oh.
Oynadık.
Oynadık.
Güzel.
Hint düğününe karıştık.
Çok güzel, eğlenceli.
Güzel, çok güzel hayatım.
Teşekkür ederim. Sizin olsun.
Evet.
<laughs>
Çekimden sonra onu şöyle bir...
Tabii sizindir.
Sizi zor bekledik.
Ay.
Nerede kaldınız?
Hangisi?
Bekledik, bekledik.
Aa, çok şık çok.
Ha, canım. Evet. Ne yaptılar, ne ettiler?
Çok tatlısın. Çok güzelsin.
Böyle güzel eğleniyorlar. Çok güzel
Anlatın biraz bana.
Bülent Hanımcığım tam buraya göre rüya gibisiniz.
eğleniyorlar gerçekten.
Ay canım benim, sağ olun, eksik olmayın.
Ya. Biz de giyiniyoruz zannettik.
Aa,
Yavru gibi kaldık yanında.
estağfurullah, estağfurullah,
<laughs>
Olsun, biz de fena değiliz yani.
estağfurullah. Aa, estağfurullah.
Hintli değil ama <laughs> var reklam.
Ay illa ki bir yani marka söylemek zorunda mısın?
Evet Safiyeciğim.
Ay vallahi markayla yatıyorsun, markayla kalkıyorsun.
Markasız yaşayamam.
Bu şal mı?
Şal bebeğim. Beğendiniz mi?
Yani.
Siz beğendiyseniz tamamdır.
Gelinle damat nerede? Geliyorlar mı?
Geliyorlar, evet. Namaste.
Kalkamadım. Daha doğrusu kalkmadım. Yalan konuşmayayım. Ama onlar da adet gelinin ve damadın ayağına gidilirmiş. Onlar sağ olsunlar bana geldiler.
It's a wonderful wedding party. Are you happy?
Yeah.
We have a gift for you.
Oh, thank you so much.
We wish you the best.
Thank you.
Thank you.
Ben de para ne gezer. Bülent Hanım zengin. Ben...
Evet. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
İnşallah. Allah mutlu etsin.
Amin. Darısı Burcu'mun başına.
Aa, ne münasip.
Hintli, Hindistan'da evlenir misin acaba? <laughs>
Küpelerini nereden aldın?
Bunlar vintage. Ama sizin oldu artık.
Şundan başlatayım da.
Çok sever Bülent Hanım öyle tabii bayılır.
Çok. Var şey. Çantasız kalsın. Şey bir dakika bari çekimler bitseydi bağlantısı. Sus hadi.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.